Sosyal medya üzerinden Bitcoin'e yaptığı desteklerle bilinen Elon Musk, şimdilerde Dogecoin'e destek vermeye devam ediyor. Sosyal medyada yapılan bir espriyle ortaya çıkan kripto para birimi Dogecoin'deki hareketlilik devam etmekte. Dogecoin, Tesla ve SpaceX'in CEO'su milyarder girişimci Elon Musk'ın tweetinin ardından da yine daha da yükselişe geçmişti. Musk'ın "Dogecoin halkın kriptosudur" ifadelerini kullandığı paylaşımı retweet rekoru kırmıştı. Son dönemde sosyal medya üzerinden yapılan paylaşımlarla kendine destek bulan kripto para Dogecoin, Tesla kurucusu Elon Musk, ABD'li rapçi Snoop Dogg ve müzisyen Gene Simmons tarafından yapılan yeni sosyal medya paylaşımlarının ardından rekor seviyelere yükselmiş durumda. İş adamı Elon Musk kaçınılmaz yazarak sosyal medyada bir tweet atmış ve Dogecoin rekor üstüne rekor kırmaya başlamıştı. Dogecoin nedir? Dogecoin sosyal medyada yapılan bir espriyle ortaya çıkmıştır. 2013'te Adobe şirketinde çalışan Jackson Palmer, o dönem internetin en popüler tartışma konularından kripto paralar Coin ile en popüler imgelerinden Shiba köpeğini Dog'dan türetilmiş Doge birleştirerek Dogecoin terimini ortaya atmıştır. Palmer, Twitter paylaşımında "Dogecoin'e yatırım yapmak yeni büyük eğilim olacak" ifadelerini kullanmıştı. Palmer bu espriyi gerçek hayatta da yaşatmak için dogecoin.com alan adını aldı ve Bitcoin'e benzeyen blockchain teknolojisine dayanan kripto para birimini hayata geçirdi. Dogecoin hakkında attığı tweetler nedeniyle manipülasyon suçlamalarıyla karşı karşıya kalan Elon Musk, en son seferinde de dolaylı yoldan başka bir kripto para biriminin yükselmesine neden olmuştu. Elon Musk, "Bir Shiba Inu alıyorum, direniş nafile" şeklinde tweet attı. Bilindiği üzere Shiba Inu bir köpek cinsi ve Dogecoin'in simgesi. İnsanların çoğu bu tweetin Dogecoin hakkında olduğunu düşünse de bir kısmı da Shiba Inu isimli altcoin'e yöneldi. Bunun sonucunda Uniswap'ta listelenmiş olan token Shiba Inu SHIB 0.00002 dolardan 0.0008 dolara yaklaşık %300 oranında sıçrama yaptı. Kripto para biriminin ticaret hacmi de 25 milyon dolara yükselmişti. Elon Musk daha sonra da Dogecoin Doge paylaşımları yaptı. Musk önce "Doge Day Afternoon" yazdı, sonra da bunun anlamını açıkladı. Artık Doge fiyatı önceki zamanlarda olduğu gibi Musk'ın tweetlerine tepki veriyor gibi görünmüyor.